Öncelikle herkese merhabalar diyorum. Ebru'cuğuma da temsilcilik ofisimize geldiği için hoş geldin diyorum bir kez daha. Ben biraz nerede doğduk, nerede yaşıyoruz, nerede soluk alıyoruz, hayatımız nerede geçiyor biraz ondan bahsetmek istiyorum. Biz Türkiye'de ilk Atatürk'ümüzün Canlı Ağaç Müzesi, yine ilk özel Canlı Ağaç Müzesi Toprak Dedemizin Karaca Arboretum'un olduğu, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dallarını köşkün, bir ağacın dallarını kesmek yerine yürüttüğü köşkün bulunduğu ve benim kentim dediği Yalova'dayız. Yalova çok özel bir yer. Bunun farkına varıp, bunun bilinciyle yaşayıp o bilinçle hareket etmek zorundayız. Yalova'da bu bilinçle TEMA Vakfı, ben göreve geldiğim zaman, sorumluluk aldığımda Tema'nın başkenti olacak diyordum. İnşallah o yolda da zaten ilerliyoruz. TEMA Vakfı'da ben bir gönüllüyüm. Doğaya gönül vermiş, o yolda hizmet eden, ailesiyle, eşiyle, annesiyle, kardeşleriyle, çocuğuyla çalışan sadece minnacık bir gönüllüyüm. Ben derken ben tek değilim. Aslında biz varız. Biliyor musunuz? Yaklaşık 2 yıl önce 1 milyon gönüllü olur muyuz? Toprak dedemizin vasiyeti var diyorduk. 1 milyon gönüllü hedefimiz var diyorduk. Acaba olur muyuz diye tek bir gün dahi endişe duymadık. Çok kısa bir süre önce olduk. Birdik 1000 olduk, bindik 100 olduk ve nihayet 1 milyon olduk. Bunun da müjdesini burada sizlerle buluşmuşken hazır paylaşmak isterim. 1 milyonuncu gönüllümüzü kutlama görsellerinde yine sosyal medya hesaplarımızdan paylaştık. Takip ederseniz seviniriz. Gönüllülük demiştim. Biz çalışıyoruz demiştim. Çalışıyoruz, evet, tam, tam da üstüne basa basa çalışıyoruz kelimesini kullanıyorum. Çünkü gönüllülük herhangi bir görevi aldığında, o sorumluluğu aldığında artık onu yerine getirmeme lüksümüz yok. Profesyonelce aldığımız sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz. Yapamadığımız, eksik kaldığımız, yetmediğimiz sorumluluklarımız olmuyor mu? Onları da devretmeyi biliyoruz. Peki biz kim miyiz? Yalova'da biz aslında çok kalabalığız. Göreve geldiğimde 4000 gönüllümüzle sahada faaliyet göstermeye çalışıyordum. Şu kısacık sürede sayımız 8000'e ulaştı. Tabii ki bunların tamamı sizin desteklerinizle. Ben temaya gönül veren, doğa için kalbi atan 8000 gönüllümüze Yalova'da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki Türkiye'de de 1 milyon gönüllüyü geçtik şimdi birazcık. Onlara sonsuz teşekkürlerimi buradan sunmak istiyorum.
Biz neler yapıyoruz? TEMA Vakfı merkezi İstanbul'da olan, bilim temelli çalışan, uluslararası muteber bir sivil toplum kuruluşu. Tema Vakfı'nın saha faaliyet programları var. Bilim temelli çalışan derken Mayıs ayında, Ocak'ta, Şubat'ta, Haziran'da her yapacağım görev vakfım tarafından bana bildiriliyor. Saha faaliyet programlarında Yalova'da elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Ben derken aslında biraz haksızlık etmek istemiyorum. İlde biz olmamızı sağlayan güzel yürekli gönüllerimizle bir il ekip yönetimimiz var, ilçe sorumlularımız var, üniversitede genç temalarımız var. Tam olarak biz olmak aslında böyle bir şey oluyor. Biz neler yapıyoruz derseniz Yalova'da bu ekip aslında Türkiye modellemesi böyle. Tema Vakfı'nın 81 ilde il temsilciliği bulunuyor. 320'den fazla ilçede ilçe sorumluluğu, 150'den fazla üniversitede de Genç Tema Kulübü bulunuyor. Bunların tamamının aynı yapılanması Yalova'mızda da mevcut. Bunun yanı sıra biz bulunduğumuz ilde Tema Vakfı'nın genel olarak yaptığı faaliyetleri ağaç dikmek, savunuculuk ve eğitim faaliyetleri. Yüzdeye vuracak olursak ağaç dikmek ve savunuculuk faaliyetlerimizin %30'unu teşkil ederken eğitim %70'ine tekabül ediyor. Ağaçlandırmada minicik bir not verip çok da fazla, fazla vaktim de yok. Zamanı da dikkatli kullanmak istiyorum size. Orada toplum tarafından sıkça birbirine karıştırılan bir husus var. Faaliyetleri ve fidan dikme faaliyetleri. Bu iki konu birbirinden temel olarak ayrı. Ağaçlandırma faaliyetleri bulunduğumuz bölgede orman oluşturmak için yapılan faaliyetler. Fidan dikim etkinlikleri ise bulunduğumuz yerde belediyeler, üniversiteler, yol kenarları, bahçelerde yaptığımız münferit fidan dikim etkinlikleri olarak adlandırılıyor. Ağaçlandırmanın sonunda muhakkak bir orman oluşması için elimizden gelen tüm gayreti ve özveriyi hem vakfımız hem de temsilciliğimiz yürütmekte. Tam bu kapsamda Yalova Üniversitesi'nde çok yeni yeni rektörümüz Sayın Bahçekapılı'ya hem hoş geldin ziyaretinde bulunduk hem de üniversite bahçesinde yapacağımız peyzaj ve fidan dikim etkinliklerini konuştuk. Sayın rektörüm hocamız bize çok sıcak karşıladı. Hatta Unifest kapsamında da üniversite bahçemizde mini sembolik bir fidan dikim etkinliği gerçekleştirdik. İnşallah mevsim uygun olduğunda üniversitemizin fakültelerinin bahçeleri muhtelif meyve ağaçlarıyla süslenecek. Nar bahçeleri, elma bahçeleri, erik bahçeleri öğrencilerimiz altında keyifle vakit geçireceklerini ümit ediyorum. Ağaçlandırma faaliyetlerinden sonra eğitim faaliyetlerimiz dedim. Tema Vakfı'nın Milli Eğitim Bakanlığı'yla imzaladığı protokoller kapsamında Yalova'mızdaki Armutlu'dan Altınova'ya kadar her bir köyünde, her bir köşesinde doğa eğitim programları okullarımızda uygulanmaktadır. Kaç yaşlarına? 3 yaşından 100 yaşına kadar Tema Vakfı'nın eğitim faaliyetleri oldukça geniş bir skalada her yaş grubuna ayrı düzenleniyor ve hazırlanıyor. Bizler tarafından öğretmenlerimizin yardımıyla da gönüllerimize ulaştırılıyor. Minik tema, yavru tema, ortaokul ve lise tema eğitim, doğa eğitim programlarıyla çocuklarımız yarının ekolojik okuryazar bireyleri oluyor. Eğitim faaliyetlerimiz bundan da bitmiyor. Aslında belki bu süre bana yetmez de çok kısacık başlıklarını anlatmak istiyorum size. Eğitim projelerimiz var. Her biri birbirinden keyifli. Arılar varsa yarınlar var, sıfır atık, su kardeşliği, ağaç kardeşliği, iklim değişikliği. Bunların içinde benim göz bebeğim ağaç kardeşliği. Neden derseniz tamamı temsilcilik bazında bizlerin oluşturduğu takımlarla, topladığımız bağışlarla çocuklara ağaç kardeşliği eğitimi veriyoruz. Her bir çocuğun adına Türkiye'mizin güzide bir ilinde Ağaç Kardeşliği Hayrettin Karaca Hatıra Ormanı oluyor. Hayrettin Karaca, merhum Hayrettin Karaca'ya ve Allah uzun ömürler versin Yaprak dedemiz Ali Nihat Gökyiğit'e de buradan selamlarımı ve sevgilerimi bu vesileyle sunmak isterim. Bizi böyle güzel iyilik hareketlerine aracı ettikleri için, vesile ettikleri için uzun ömürler diliyorum. Tema Vakfı eğitim faaliyetlerinin devamında tabii ki devam eden savunuculuk çalışmaları da var. Vakfımızın müdahil olduğu ve katıldığı 266 davadan 160'tan fazlasını kazandı. Yalova içinde bir sevindirici haber içinde bulunduğumuz yılın ilk aylarında geldi. 2019 yılında Termal'de Gökçe Baraj Havzası ile ilgili çevre düzeni planları ile ilgili açılmış barajın suyunun kalitesini, miktarını etkileyecek o bölgedeki yapılaşma nedeniyle müdahil olduğumuz Yalova halkının su sıkıntısı çekmemesi için müdahil olduğumuz bir dava vardı ve müjdeli haber bu yılın başlarında geldi. Oradaki davamızı kazandık. Tema Vakfı iyi ki var diyoruz. İyi ki Yalova'da da Tema Vakfı'nı temsil etmek bize nasip olmuş diyoruz. Sadece burayla sınırlı değil Tema Vakfı'nın bir onlarca açılmış Yalova'da davası var. Bunlarla ilgili vakfımız tarafından mahkemeleri, bilirkişileri ve oradaki prosedür devam ediyor.
Burada minik bir not, Yalova'da devam eden sorunların dışında tüm Türkiye genelinde minik bir not iletmek istiyorum müsaade ederseniz. Türkiye'nin dörtte biri, illerinin dörtte birinde tarım faaliyeti görülüyor. Ve bu tarım faaliyetleriyle tüm Türkiye doyuyor. Dörtte bir ilin alanlarının, tarım alanlarının %60'ı madenlere ruhsatlı. Orman alanlarının yine %50'sinden fazlası madene ruhsatlı. Ve mera alanlarımızın da aynı şekilde. Bu kabul edilemez, izin verilemez. Zaten iklim değişikliğiyle yaşadığımız dünya biraz hasta. Ona iyi davranmalıyız. Bu dünyayı biz gelecek nesiller için yaşadığımız, burada olduğumuz sürece toprağa devam eden yolculuğumuzda iyi davranarak onu hor kullanmamalıyız. Maden doyurmuyor. Bizi tarım doyuruyor. Bu konuyu da özellikle üstüne basa basa söylemek istiyorum. Allah Yalova'yı madenlerden korusun demek istiyorum. Beni üzen, bir anne olarak dertlendiren konuların başında geliyor. Tarım olmazsa hiçbir şey olmaz. Peki tarım nerede oluyor? Toprakta oluyor. Bir santim toprağın oluşması, bir santim toprağın oluşması tam olarak 500 yıl sürüyor. Hani o pikniklere gidiyorsunuz ya, hani doğayı seviyorum diyorsunuz ya, biz doğaya çıktık, doğada vakit geçirdik diyorsunuz ya, hafta sonları, tatillerde. Sizlerden çok rica ediyorum. Doğada sadece ayak izlerinizi bırakın. Lütfen, yalvarıyorum, sadece ayak izlerinizi bırakın. Biz de sık sık doğaya çıkıyoruz. Maalesef çöpleri görüyoruz, topluyoruz. İçime en yakanıysa sizin yanık bıraktığınız, hala ateşi üstünde olan piknik mangal ateşleriniz. Bakın tekrar söylüyorum. Bir santim toprak 500 yılda oluşuyor. Size yalvarıyorum. Toprağın üstünde ateş yakmayın. Hem toprağı yok ediyorsunuz hem de içinde bulunduğumuz mevsim itibariyle yaz aylarına giriyoruz. Yalova'mızdaki bir yangın bizleri çok üzer. Yaklaşık 2 yıl önce Tema Vakfı'nda il temsilcisi olduğum zaman tabii ki ilimizdeki tarım alanlarını, orman alanlarını, meraları, su varlıklarımızı, su varlıklarımızın kalitesini, niteliğini, niceliğini, bu bölgeyle ilgili her şeyle ilgili araştırmaya, bilgi edinmeye başladım. Orman varlıklarımız %60'tı. Peki bugün neredeyiz? %58'e geriledik. Keza tarımda olanları benim burada size anlatmaya ne vaktim yeter, ne de bilgim, ne de görgüm. Vizyonum buna zaten yetmez. Ama biz olursak, hani birdik biz olduk dedim ya, birdik milyon olduk dedim ya, biz olursak, biz ormanlarımızda ateş yakmazsak, biz çöplerimizi sağa sola atmazsak, Cennet Yalova'mız olur. Ve temiz Yalova ancak yeşil olur. Yeşil Yalova temiz olmazsa olmaz. Bu vesileyle çöpler demişken aklıma geldi. Mayıs sonunda Yalova Belediyesi'nin davetiyle katıldığımız Raif Dinçkök Kültür Merkezi'nde dönüşüm muhteşem olacak çevre şenliğine tüm Yalovalıları çocuklarıyla, öğretmenlerimizi öğrencileriyle bekliyorum. Geri dönüşümle ilgili zaten biz orada epey bir süredir faaliyetlere destek vermeye çalışıyoruz. TEMA Vakfı olarak standımız da olacak. Öğrencilerle okullarda yapmış olduğumuz sıfır atık projesiyle ilgili eserlerimiz var. Lütfen sergimizi buyurun standımızı ziyaret edin. Raif Dinçkök Kültür Merkezi'ni emin olun asla bir daha böyle göremeyeceksiniz. Mutlaka görülmesi, kaçırılmaması gereken bir etkinlik. Hepinizi bekliyorum, sevgiyle kucaklıyorum.